Arkadaşlar hepinize merhaba. Ebrar Oyun T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir LOL Surprise açıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle bir divan var. Arkadaşlar ikinci videomda ben bir LOL açmıştım. O böyle yuvarlaktı ama arkadaşlar. Bu biraz daha dikdörtgene benziyor böyle. Neyse arkadaşlar isterseniz açmaya başlayalım. Burada bir tane divamız var böyle. Burada cırt cırtı var. Buradan açacağız. Burada LOL Surprise yazıyor. Burada yetmiş lira LOL bebek yazıyor. Burada da süper büyüteç diyor. Şöyle büyüteç resmi var. Arkadaşlar isterseniz açalım. Şöyle arkası da böyle. Evet arkadaşlar böyle dört katmandan oluşuyor. LOL'ümüz, eşyaları falan var. Arkadaşlar açıyorum. Hoo, cırt cırtı da açıldı. Arkadaşlar açtık. Öbürünü de açalım. Açtık arkadaşlar. Burada LOL Surprise diyor. Bunu hemen ben açacağım arkadaşlar. Yırtmayacağım çünkü şuradan az yırtayım. Yırt, İçindekini yırtarım diye korkuyorum biraz arkadaşlar. Şöyle biraz yırtalım. Arkadaşlar içinde ne var acaba? Ben de unuttum arkadaşlar. Bunu sabah yapmıştım ben. Açılmıyor şu an. Şöyle açalım arkadaşlar. Up, açamıyorum. Arkadaşlar açılmıyor şu an. Hatta içindekini yırtmış da olabilirim. Bunu biz açıp gelelim. Evet arkadaşlar açtık şu an. Açılıyor arkadaşlar. Yırtalım bunu. Wow, bu da ne? Gizli bir mesaj olabilir bu. Burada gülen yüz, toplama işareti, yıldız eşittir soru işareti. Bu ne oluyor arkadaşlar? Bir tane şifre bu ama burada gülen yüzlü bir galiba, bir de yıldızlı bir şeymiş galiba. Burada lol bebeğimiz olacaktı galiba. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Böyle gizli bir şifremiz çıktı. Sıra bunda arkadaşlar. Hemen bunu da açalım arkadaşlar. Hop. Evet. Açtık. Burada ne çıktı acaba? Arkadaşlar. Elbise rengi ne? Pembe mi? Mavi mi? Mor mu? Sarı mı diyor arkadaşlar. Sizce hangisi? Yorumlara yazın. Üçü de olabilir, ikisi de olabilir, dördü de olabilir, biri de olabilir. Belki hiçbiri de olabilir, bilmiyoruz. Arkadaşlar bunları şöyle şuraya koyalım. Burada bir paketimiz daha var arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Şuradan bantını açalım.
Açıyoruz arkadaşlar. Buradan bir şey çıkıyor. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Arkadaşlar bu bir taç olabilir. Galiba bu taç. Böyle çiçekli bir tacımız gerçekten çok güzel. Bunu da böyle koyalım arkadaşlar. Şunları da alalım. Şimdi bu katmanımız bitti. Diğer katmanda. Evet açıyorum. Cırt. Wow, harika oldu arkadaşlar gerçekten. Bu kat burayı açtık. Hop, burayı da açtık. İlk şu pakete bakmak istiyorum ben. Acaba bu pakette ne var arkadaşlar? Bilmiyorum gerçekten. Şimdi bakacağız. Arkadaşlar. Şu an galiba yine bir açılmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar açtık. Wow canına. Bu da ne? Arkadaşlar bu bir suluk, mor ve sarı renklerde. Bebeğimizi de buradan anlayabiliriz. Mor ve sarı renklerde olabilir arkadaşlar. Evet bunu da böyle koyalım. Bunları da alalım. Şimdi bunu açalım. Acaba bunun içinde neler var? Yani ne var? Arkadaşlar bebeğimizin neleri kaldı bilmiyorum artık. Yine açılmıyor galiba ama açacağım bu sefer galiba. Evet arkadaşlar. Wow arkadaşlar buradan küçücük ayakkabıları çıktı arkadaşlar. Şuna bakın, çok tatlı. Arkadaşlar bu pembe ayakkabının rengi. Burada da mor kurdelesi var üstünde. Harika gerçekten. Şimdi bu bayağı büyük ama lol bebek içinden çıkacak mı bilmiyorum. Eğer lol bebeğimiz küçükse çıkabilir. Arkadaşlar ama bir katmanımız daha var. Bilmiyorum artık. Wow, açılıyor. Arkadaşlar o bir elbise galiba. Wow canına.
Arkadaşlar çok güzel bir elbise. Harika arkadaşlar, şurası da yırtıldı arkadaşlar. Ama harika elbise gerçekten. Arkadaşlar ben bu LOL'ün renklerini anladım. Pembe, mor, sarı. LOL'ümüz çıkınca bakacağız. Arkadaşlar heyecanlı mısınız? Burada LOL'ümüz var. Çıt çırtını açıyorum. Açıyorum. Hop! İlk şurayı açalım. Burası boş arkadaşlar. Çünkü burada LOL'ümüz var. Şuradan mı açmaya başlasak acaba? Arkadaşlar LOL'ümüzü yavaş yavaş açalım bence. Wow, wow. Arkadaşlar LOL'ümüzü yavaş yavaş açıyoruz. LOL'ümüzü ben çok güzel gördüm. Açılıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz, görüyorsunuz ve açıyorum. Arkadaşlar şu bebeğin güzelliğine bak. Harika, hemen alalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şunu da çekelim. Bebeğimiz gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Burada yıldızı var arkadaşlar. Burada gülen yüz, yıldız diye gülüyor. Gülüyor gibi geldi bana yani. Bir de yıldız. Soru işareti, bu lol bebek olabilir. Hangi renkler? Mor, sarı, pembe. Böyle. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bebeğimiz. Hemen elbiselerini, taçlarını ve ayakkabısını giydirip gelelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel bebeğimiz hazır. Gerçekten tacı gördüğünüz üzere. Elbisesi, sulu, ayakkabılarına kadar her şeyi mükemmel arkadaşlar. Ben özellikle bu saçını çok beğendim arkadaşlar, desenini. Buradaki yıldızı da çok güzel. Elbisesinin yani tarzı da çok güzel. Bu arada elbisenin rengini anladık. Pembe, sarı, mor. Mavi herhalde gözlerde sayılmaz arkadaşlar pek. Bunu da az önce söylemiştim. Biraz önce. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Arkadaşlar eğer bu güzel bebeği yani sevdiyseniz siz bir like atın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.